Merhaba sevgili öğrenciler. yedinci sınıf matematik dersi birinci dönem örnek birinci yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Çocuklar, yazılımız yüz puan üzerinden değerlendiriliyor. Her soru ya da bölümün karşısında puan değeri var. Önce durdur, kendin çöz, daha sonra aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarınla paylaşabilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli ders videosu, yazılı videosu, konu anlatım, soru çözüm ders videolarını ekliyoruz. Bunlardan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayalım. İlk soruyla hemen başlıyoruz. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D harfi, yanlış olanların başına Y harfi yazınız. Toplamda on beş puan değerinde yaptığın her doğru için üç puan hesaplama yapabilirsin. Eksi üçün üçüncü kuvvetinin değeri eksi yirmi yedidir diyor. Burada parantez yok, dikkat edelim. üçü üç defa yazıp çarptıktan sonra önüne eksi işareti getir diyor bize sevgili öğrenciler. üç kere üç kere üç ne eder? yirmi yedi eder. Önüne de eksi işaretini getirirsen eksi yirmi yedi olur. Kesinlikle doğru. Parantez olsaydı da gerçi sonuç değişmiyordu. Yine eksi yirmi yedi oluyordu. Buraya baktığım zaman eksi beş bölü iki ifadesi sayı doğrusunda eksi bir ile iki arasındadır. Çocuklar beşi ben burada ikiye böldüğüm zaman yarısı nedir? iki buçuktur. Eksi iki buçuk eksi iki ile eksi üç arasında olur. Maalesef yanlış bir bilgi. üç numaralı sorumuzda tüm rasyonel sayılar aynı zamanda tam sayıdır diyor. Çocuklar tüm rasyonel sayılar aynı zamanda tam sayıdır diyemezsin. Çünkü sekiz bölü üç bunu tam sayıya çeviremiyorsun. İşte iki tam iki bölü üç oluyor mesela. Tam sayı için iki, üç, dört, beş ya da eksi iki, eksi üç, eksi dört birer birer negatif yönünde ya da pozitif yönünde artması gerekiyor. Maalesef yanlış bir bilgi, Y harfini yazdık. Aynı işaretli iki tam sayının çarpımı pozitiftir. Kesinlikle doğru bir bilgi. Artı ile artının çarpımı pozitiftir. Eksi ile eksinin çarpımı da pozitiftir. Bir değerine baktığım zaman iki basamaklı en büyük negatif tam sayı eksi doksan dokuz değildir. Dikkat et buna. İki basamaklı en büyük negatif sayı eksi ondur. Bir basamaklı en küçük negatif sayı da sevgili öğrencim o da eksi birdir. Bunların çarpımı, ikisini çarparsan on kere bir on, eksi ile eksinin çarpımı da artı olur. Artı on diyeceğine eksi doksan dokuz diyor. Maalesef yanlış bir bilgidir. iki numaralı sorumuz, aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan yerlere doğru değerleri yazınız. beş tane e, işlem var burada. Ekranda üçünü görüyorsunuz. Sonra da ikisi gelecek. Yaptığın her doğru için üç puan hesaplama yapabilirsin. İlkine hemen bakıyorum. Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla uyumlu birebir gitmektedir. bir, iki, üç ve dördüncü sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. Lise grubu dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflarda birebir matematik derslerimiz vardır. Dilerseniz sizleri yazılıya da hazırlayabiliyoruz. Velileriniz bizi beş yüz yedi iki yüz on beş yirmi altı elli sekiz numaralı telefondan da arayarak ayrıntılı bilgiyi edinebilirler.
Çocuklar ilk işlem. Önce işlem sonucunu bulalım, sonra işaretine karar verelim. on altıyı sekize bölersem iki olur. Dikkat et, burada negatif bir sayıyı pozitif bir sayıya bölüyorsun. Çarpma ve bölmelerde işaretler aynıysa pozitif olur. İşaretler farklıysa negatif olur. İşaretler farklı. Dolayısıyla eksi iki olması gerekiyor. Buraya baktığım zaman çarpmanın işlem önceliği var. Öncelikle ben burada eksi iki ile eksi beşi çarpmam gerekiyor. iki kere beş on eder. E, negatif bir sayıyla negatif bir sayının toplamı artı olur. Yani eksi sekizde diyor ki artı onu topla diyor bize. Çocuklar işareti farklı olan iki tane sayı toplarken büyükten küçüğü çıkartırsın, iki bulursun. Büyüğün işaretini kullanman gerekiyor. İşlem sonucu artı ikidir. Eksi on beş bölü dört ifadesinin ondalık gösterimi diyor. Eksisi bir kenarda kalsın. on beşi hemen burada dörde böleceğim. üç kere dört on iki çıkarttım. üç buldum. Buraya bir virgül, buraya bir sıfır. otuzda dört yedi kere var. yedi kere dört yirmi sekiz çıkarttım iki. Bir sıfır daha getirdim. yirmide dört beş kere var. beş kere dört yirmi çıkarttım ve sıfırı buldum. Çocuklar dikkat edin. Sadece buraya üç tam yüzde yetmiş beş yazmayalım. Çünkü bu rasyonel sayının önünde bir de eksi işareti var. Eksi yazmazsan tam puan alamazsın. Diğer ikisine bakalım. iki virgül sekiz ifadesinin rasyonel gösterimi. Oku bakalım bunu nasıl okuyorsun? iki tam onda sekiz. İşte sana iki tam onda sekiz. Bunu tam sayılı kesir. Bunu bileşik kesire çevirirsen rasyonel sayı olarak yazabilirsin. Çocuklar bu ikisini çarpıyorsun. Üzerine sekizi ekliyorsun. on kere iki yirmi sekiz de burada yirmi sekiz. Payda da bulunan onu da yazarsan artı yirmi sekiz bölü on rasyonel gösterimi olarak karşımıza çıkar. Eksi üç ile eksi yedi arasındaki sayıların çarpımı. Çocuklar bu ikisi arasında eksi üçü de saymazsın, eksi yediyi de saymazsın. Eksi dört vardır, eksi beş vardır, bir de eksi altı vardır. Bizden bunların çarpımını istiyor. Bakın şöyle yapalım. Öncelikle sayıya karar verelim. dört kere beş yirmi eder. yirmi ile de altıyı çarparsan işlem sonucunu yüz yirmi olarak buldum. Peki pozitif midir, negatif midir? Ona hemen bak bakmam gerekiyor. Eksi ile eksiyi çarparsan artı eder. Sonra buradaki artıyla tekrar eksiyi çarparsan eksi olur. İşlem sonucu eksi yüz yirmidir. Bir diğer sorumuz bu işlemin sonucunu bulunuz diyor. on puan değerinde biraz daha büyütmeye çalıştık. Çocuklar orada çarpı işareti, artı işareti, çarpı işareti dikkat edelim lütfen. Çarpmanın toplamaya göre işlem önceliği vardır. Yani ben önce bu işlemi yapacağım. Sonra buradaki işlemi yapacağım ve bu işlem sonuçlarını birbirleriyle toplayacağım. Eksi dört ile eksi yediyi çarpıyorum. yedi kere dört yirmi sekiz. Eksi ile eksinin çarpımı artı olur. Eksi üç ile eksi biri çarpacağım. üç kere bir üç. Eksi ile eksinin çarpımı pozitif bir sayılır. Daha sonra benden artı yirmi sekiz ile artı üçü toplamam isteniyor. İkisini de toplarsan işareti aynı olan sayılarda toplarsın ve işaretini kullanırsın. İşlem sonucu artı otuz bir olur.
dört numaralı sorumuzda işlemi yapınız diyor. Biraz daha büyütmeye çalıştık. Çocuklar biliyorsun ki parantezin işlem önceliği vardır. Yani önce bizim buradan başlamamız, başlamamız gerekiyor. Bakın kırkı beşe böleceğim. Önce sayıyı bulalım. kırkta beş sekiz kere var. Sonra eksi bir sayıyı eksi bir sayıya bölüyorsun. İşareti aynı olan sayıları birbirlerine çarparken de bölerken de sonuç pozitif olur. İşlem sonucu artı sekiz. Daha sonra buradaki çarpma işlemini görüyorum. Burada eksi altı ile ikinin çarpımı diyor. Çocuklar altı ile ikinin çarpımı on iki olur. Birisi negatif, birisi pozitif bir sayı. İşareti farklı olan sayılar çarptığımızda işlem sonucunu eksi olarak bulurum. Birinin sonucu artı sekizdir, birinin sonucu eksi on ikidir ve bu ikisini birbirinden çıkartmamız isteniyor. Bakın iki tane eksi yan yana gelirse buraya artı ekleyebilirsin. Artı sekiz artı on iki. Yani sekiz ile on iki toplamak gibi oldu. Doğru cevabım yirmi olur. beş numaralı sorumuz on puan değerinde. Çocuklar iki tane sayımız var burada. Rasyonel sayımız var. Bunları sayı doğrusunda göstermemizi istiyor bizden. Ekranda birincisini görüyorsunuz. yedi bölü dördü sayı doğrusunda göstereceğim. Bunu lütfen tam sayılı kesire çevirin. Daha iyi gösterebilirsiniz. yedide dört bir kere var. bir kere dört dört çıkarttım üç. Ben buna bir tam üç bölü dört olarak dedim değil mi? Yani bu sayı birden fazla ikiden küçüktür. Mesela sıfır ile bir arasına şöyle bir dedik. Buraya da iki dedik. Şimdi bir ile iki arasında şurada bir yerde olması gerekiyor. Bakın paydada ne var? dört var. Ben burada geleceğim bir ve iki arasını birinci parça, ikinci parça üç çizgi atarsan dörde çevirmiş olursun. Ve yedi bölü dört istersen hani sayarak da gidebilirsin. İşte sana şuradan bir tam ve üçüncü çizgiye kadar geldin. İşte şuradaki çizgi bir tam üç bölü dörttür. Sen buna yedi bölü dört de diyebilirsin. beş puan cebe koyduk. Geldik diğerine. Burada da eksi üç bölü beş diyor. Çocuklar eksi üç bölü beşin sıfır ile eksi bir arasında olduğunu unutmayalım. sıfırı buraya yazdım. Eksi biri de buraya yazdım. sıfır ile eksi bir arasını beş eşit parçaya böleceğim. Bakın birinci, ikinci, üçüncü, dört ve beşinci. dört çizgi atarsan beş parçaya bölmüş olursun. Çocuklar çizgileri soldan itibaren sayacaksın. Unutma lütfen. Yani baktığım zaman burası eksi bir bölü beş, burası eksi iki bölü beş, burasının da eksi üç bölü beş olduğunu söyleyebiliriz. altı numaralı sorumuz, bu işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Hemen yapmaya çalışalım sevgili öğrenciler. Bakın hepsi de çarpma durumunda. Tamam mı? Öncelikle sayıya karar verin. Çok zor değil. Sayıları çarpın. Hiç eksileri falan görmeyin. bir ile biri çarptım bir oldu. Sonra bir ile üçü çarptın üç oldu. Sonra üç ile de dördü çarparsan on iki sonucuna ulaşırsın. Şimdi de işaretine karar verelim. Eksi ile eksiyi çarparsan artı olur. Artı ile eksiyi çarparsan tekrar eksi olur. Eksi ile tekrardan eksiyi çarparsan artı olur. Demek ki artı on ikiymiş. Doğru cevabım C seçeneği.
yedi numaralı sorumuz, bu işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Bakalım. Eksi ikinin dördüncü kuvveti eksi ikiyi dört defa yazıyorum ve birbirleriyle çarptığım zaman hangi sonuca ulaşıyoruz? Sayıya öncelikle karar verelim. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. İşarete karar verelim. Eksi ile eksiyi çarptın artı oldu. Artı ile eksiyi çarptın eksi oldu. Eksi ile tekrar eksiyi çarptın ve artı on altı oldu. Birincisi artı on altı kenarda kalsın. Diğerine baktığım zaman eksi üçün karesi, yani eksi üçü iki defa yaz ve birbirleriyle çarp. üç kere üç dokuz eder. Şöyle yapabilirsin. Negatif bir sayının çift kuvveti pozitiftir. Bunu da söyleyebilirsin. Buraya da hemen artı işaretini koydum. Çocuklar diğeri de artı dokuzmuş. Birisi artı on altı, birisi artı dokuz. on altıdan dokuzu çıkar diyor sana. Geriye ne kalır? yedi kalır. Doğru cevabım D seçeneği. sekiz numaralı sorumuz beş puan değerinde. Deniz seviyesinin seksen metre altındaki bir denizaltı ile deniz seviyesinin bin üç yüz altmış metre üzerindeki bir uçak arasındaki yükseklik farkı kaç metredir diyor bize. Bakalım hemen sevgili öğrenciler. Şimdi burada ben sana desem ki ben otuz yaşındayım, sen yirmi yaşındasın. İki sayı arasındaki, iki yaş arasındaki fark kaçtır desem otuzdan yirmi çıkartırsın, büyük sayıdan küçüğü çıkartırsın ve on diye bulursun değil mi? Burada büyük sayımız bin üç yüz altmış çocuklar. bin üç yüz altmıştan, bu tabii ki artı durumundadır. Deniz seviyesinin seksen metre altına da ben burada eksi seksen diyorum. Ve iki sayı arasındaki farkı alacağım. İki tane eksi işaretini gördüğün anda buraya artı diyebilirsin. Ne oldu? Biz oradaki çıkarmayı toplamaya dönüştürdük. bin üç yüz altmış ile sekseni toplayınca sonuca ulaşabiliyorsun. O da bin dört yüz kırk eder. Doğru cevabım C seçeneğidir. dokuz numaralı sorumuz, Ahmet kırk iki lirayı kendisi ve yedi arkadaşına, kendisi bir, bir de yedi arkadaşı var, oldu sana sekiz kişi. Eşit olarak paylaştırılırsa kişi başına kaç lira düşer diyor burada. kırk ikiyi hemen sekiz liraya paylaştıralım. Bölme işlemi kırk ikide sekiz beş kere var. beş kere sekiz kırk eder. Çıkarttım iki. İşleme devam etmek istiyorum. bir virgül bir sıfır. yirmide sekiz iki kere var. iki tane sekiz on altı eder. Çıkarttım dört. bir sıfır daha getirdim. kırkta sekiz beş kere var. beş kere sekiz kırk eder. Çıkarttım ve sıfırı buldum. beş tam yüzde yirmi beş. Doğru cevabım C seçeneğidir. on numaralı sorumuz, aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır? on dört bölü üç diyor. dört virgül altı e, devirli ondalık kesirine eşit. Bakalım doğru mu? dört kere üç on iki, çıkarttım iki. İşleme devam ediyorum. bir virgül bir sıfır yirmide üç altı kere var. altı kere üç on sekiz, çıkarttım iki. yirmide üç altı kere var. altı kere üç on sekiz, çıkarttım iki. Sürekli iki kalıyor ve sen altı yazıyorsun bölüm kısmına. O zaman ilk devreden sayıya kadar alıyorsun ve devreden sayılar yerine üstüne bir çizgi atıyorsun. A seçeneği doğrudur.
Çocuklar bir virgül sekiz binde yüz yirmi beş. Bak şöyle yapabilirsin. Binde yüz yirmi beş olarak bunu yazdın. Sadeleştirmeye bak. yüz yirmi beş ve bin birbirlerinin katıdır zaten. yüz yirmi beşi yüz yirmi beşe böldüm. Bir kere var. bini yüz yirmi beşe bölersen sekiz kere var. bir bölü sekiz cevabı kesinlikle doğrudur. üç yüz kırk biri yüze böleceksin. Çocuklar bir sayıyı yüze bölerken sonundaki çift sıfırı silersin. Sıfır yoksa çift sıfır. Bak iki tane sıfır var burada. Virgülü bir basamak iki basamak. iki sıfır olduğu için iki basamak kaydırırsın ve üç kırk bire ulaşabilirsin. dört tam iki bölü üç. Sen bunu ondalık sayıya çevireceksin. Sen buna dört tam onda altı diyemezsin sevgili öğrenci. Çünkü paydayı on yapamıyorsun sen burada. Yani devirli ondalık sayıdır. Mesela üç ile çevirsen üç kere iki altı, üç kere üç dokuz eder. Hani dört tam dokuzda altı ile sence dört tam onda altı. Şöyle yapalım. dört tam onda altı birbirine eşit olabilir mi? Kesinlikle değil. Cevabım D seçeneğidir. on bir numaralı sorumuz aşağıdaki rasyonel sayılardan hangisi sayı doğrusunda eksi üç ile eksi dört arasında yer alır diyor bize. Şimdi bu ikisinin de negatif bir sayı olduğunu unutmayalım. Dolayısıyla ben B seçeneğini burada pozitif olduğu için elemem gerekiyor. yirmi bir bölü dört, bunun negatif olduğunu lütfen unutmayalım. yirmi biri dörde böldüm, beş kere var. beş kere dört yirmi, çıkarttım bir. Ben bunu tam sayılı kesire çevirdim. beş tam bir bölü dört. Eksisini de unutmayalım. Çocuklar bu eksi beş ile eksi altı arasındadır. A seçeneği gitti. dokuzun yarısı dört buçuk eder sevgili öğrencim. Yalnız eksi dört buçuk. Eksi dört buçuk da yine eksi dört ile eksi beş arasındadır. on altı bölü beşe bakalım hemen. on altıyı beşe böldüm. üç kere var. üç kere beş on beş, çıkarttım bir. Ben bunu üç tam bir bölü beş şeklinde yazıyorum. Eksisini de lütfen unutmayalım. Eksi üçten büyük, daha doğrusu küçük bir sayıdır. Yani bu sayı eksi üç ile eksi dört arasındadır ki benden de zaten istenilen o. Doğru cevabım C seçeneği. on iki numaralı sorumuz aşağıdaki sayılardan en küçüğü aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Hemen bakalım. Şimdi çocuklar burada bileşik kesir ve basit kesirlere de lütfen dikkat edelim. En küçüğünü bizden istiyor. Eksi sekiz bölü dördün iki ettiğini bilelim lütfen. Bu sayılara bakıyorum. Bunlar biraz diğerlerine göre daha büyüktür. Çünkü bunlar eksi bir bile değildir. Halbuki burada eksi iki var. B ve C seçeneği gitti. Çocuklar D seçeneğinde de eksi iki tam bir bölü on diyor. Şimdi hangisi daha küçüktür? Yani iki lira borcun var. Eksi iki tam onda biri eksi iki tam onda bir şeklinde yazdım. iki lira borcunun olması mı iyidir? Eksi iki tam onda bir lira borcunun olması mı iyidir? Baktığım zaman eksi iki tam onda birin eksi ikiye göre daha küçük olduğunu görüyorum. Doğru cevabım D seçeneğidir.
Bir diğer sorumuz, günlük eşit miktarda harçlık alan dört arkadaştan Cengiz harçlığının dörtte üçünü, Ferhat beşte üçünü, Ayşe onda yedisini, Sinem on üç bölü yirmisini harcamıştır. Buna göre kimin kalan harçlığı, dikkat et, kalan harçlığı daha azdır diyor. Şimdi sevgili öğrencim, dörtte dört olarak düşünürsek dörtte üçünü harcarsa Cengiz'in geriye dörtte biri kalır. Ferhat beşte üç ise geriye beşte beşten beşte üçü çıkartırsam beşte iki kalır. onda yedi, onda on olarak düşünürsem burada geriye ne kalır? onda üçü kalır. Sinem'e baktığım zaman yirmide on üçünü harcamışsa yirmide yirmiden yirmide on üç çıkartırsam geriye yirmide yedisi kalır. Kimin harçlığı daha azdır diyor. Şimdi biz kalanları bulduk. Bunlardan en küçük olan sayıyı bulacağız. Hepsini yirmide eşitleyebilirim. Burasını beş ile, burasını dört ile, burasını iki ile genişlettim. Burası zaten yirmi. beş kere bir beş, beş kere dört yirmi oldu. dört kere iki sekiz, dört kere beş yirmi oldu. iki kere üç altı, iki kere on yirmi oldu. Burası da zaten yirmideydi. Biri yirmide beş, biri yirmide sekiz, biri yirmide altı, biri de yirmide yedi. En küçüğü hangisi burada? yirmide beş tabii ki. Kimin kalan harçlığı daha azdır? yirmide beş, yani Cengiz'in dörtte üçü vardı ya. Cengiz'in harçlığı diğerlerine göre daha azdır. Doğru cevabım A seçeneği. Çocuklar, yazılımız sona erdi. Yazılı sonunda aldığın puanı bizlerle ve diğer arkadaşlarınla paylaşabilirsin. Yazılı sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, sürekli ders videosu ekliyorum. Bunlardan haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese başarılar diliyorum.